Oğlum benim niye oyun çöküyor? <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Minecraft bölümünde daha karşınızdayım. Yanında Doruk var.
Ha? O ne? Baba karşıya bak. Arkana bak arkana.
Lan!
Neyse boş ver.
Gel ona bakacağım ben. Dur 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 bakacağım. Bakayım içinde ne var.
Oğlum.
Almayalım onu, boş ver. Bir tane obsidyen, saat, bir tane ateş topu, demir parçaları, kürek ve pantolon.
Ne varmış? Tamam ya, yok bir şey. Yok. Hadi hadi.
Tamam. Bugün şey deneyeceğiz. Adı ne onun?
X-ray.
X-ray, evet X-ray. Teşekkürler. Doruk senin sesin inşallah geliyordur.
İnşallah. İnşallah geliyordur.
İnşallah geliyordur.
Hadi.
Tuşları çok denemeyeceğim zaten. Şöyle tutayım. Telefonu. Şu lazım. Bazaltı alalım. Arkadaşlar istediğiniz şöyle rastgele bir tane blok alıyorsunuz. Bak, bunu rastgele alıyorsunuz. Şunu arkadaşlar. Bazalt aldım ya. O yere başka bir rastgele bir şey alıyorsunuz. Gübreleyici alıyorsunuz. Bunları rastgele yapmıyoruz. Gübreleyici alın. Benim bu dediklerimi rastgele almayacaksınız. Gübreleyici, şalter, piston olmazsa diye şunu da alalım. Hı. Yani görüntüye basacağım diye ödüm kopuyor. <laughs> Ne oluyor, beynim yandı. Şunu şöyle koyuyoruz. İçine giriyoruz.
Şu ne alaka? Bunu neden aldın?
Bilmiyorum, yanlışlıkla almışım.
Hı.
Gel.
Tamam geldik.
Şimdi şu şalteri al. Yerleştir.
At bana.
Şuraya attım. Al şalteri yerleştir.
Nereye? Şuraya yerleştireyim.
Şuraya. Heh. Bas. Hadi bu üstüne üstüne.
Ha?
Çalışmadı. Kanka. Ne yapıyorum? Ne yaptım ben? Dur bir daha yap.
Oğlum hadi. X-ray ol.
X-ray niye basıyor beni, dur.
Çalışmayan X-ray bulduk arkadaşlar.
Oğlum çalışmıyor harbi harbi ya.
Harbi harbi ya.
Çıkarsana beni. Doruk çıkarsana.
Kırabiliyor musun?
Doruk lan.
Aa, küçük çıktı.
Doruk. Aa arkadaş şey deneyeyim mi? Yumurtalı dörtlü tavuk çıkarmayı deneyelim.
O çıkabiliyor mu?
Hı hı. Bir yumurtadan 4 tane ve az şansla çıkıyor.
Oğlum video nereye geldi lan?
Ne bileyim. Videonun adı zaten rastgele bir şeyler deniyoruz olacak başlık.
Biz buraları biraz hızlandırırsın.
Hızlandırırım. Ben.
Bana geliyor lan.
Oldu.
Vallahi mi?
Çıktı.
Vallahi.
Ha.
Oha, hepsi bana geliyor lan.
Arkadaşlar başardık, çıktı. Çıktı.
Vallahi.
Çıktı.
Tamam.
Doruk buğday değil. Doruk tohum. Gelmiyorlar sana şu an.
Neden hepsi bana burada?
Çünkü hepsi aynı yerde. <laughs> Doruk büyütmüş hepsini.
Dur hadi.
Biraz daha deneyelim arkadaşlar. Şöyle. Belki çıkar.
Aha şimdi hepsi bana geliyor. İşte geliyor. <laughs> Güzel.
Kanka sanırım yaptım, dur.
Ha.
Ay yapmamışım, ödüm patladı. İşte geliyor özel harekat.
Bana ne lan?
İşte geliyor özel harekat.
Yiyin lan. Yiyin. Besle besle besle.
Hilal bıyıklı bozkurtlar. Çok iyi.
Oğlum besliyor.
İyi. Ya gıdak gıdak gıdak. Ben büyük tavuğum, gıdak gıdak. Gıdak gıdak gıdak.
Allah'ın ye.
Ben büyük tavuk. Nam nam nam. Gıdak gıdak.
<laughs>
Gıdak gıdak. Gıdak gıdak.
Oha lan hepsi aşık bana. İşte geliyor.
Tamam arkadaşlar.
Oğlum şu büyükleri ver lan.
<laughs> Sanırım başaramadık. Başaramadık abi.
Oğlum ver gel vereceğim.
Arkadaşlar.
Ha öyle.
Arkadaşlar.
İşte geliyor. Cücük tavuklar. İşte geliyor.
Size geliyor. Cücük tavuklar.
İnan boyuttu bu. Lan buradan da geldi. Oha yeni yeni arkadaşlarım yanımıza gelen arkadaş.
Kanka geri getireyim biraz daha şöyle.
Getir getir.
Dur kanka getireceğim, dur. Şuraya şuraya.
Oğlum ya yerlerine vuruyorsun lan.
Atıyorum atıyorum atıyorum. Kanka atıyorum şu her yere. Her yere atıyorum. Gelirlerse.
Lan hepsi bana gelecek. Aha yazık dur o. Oğlum gelin gelin. Lan aga be.
Hepsine vermek zorundasın.
Aga be gel gel. Sıkışmışlar burada gelin lan.
Boş ver onları.
Kurtardım.
He kanka kurtardı. Biz de yıkıldı. Her yer yıkıldı manyak. Arkadaşlar oyun kasmaya başladık. Tamam. Evet kanka videoyu burada bitirelim mi?
Tamam tamam hadi gelin. Bitirelim.
Evet arkadaşlar 6 dakika 5-6 dakika bir şey oldu ama olsun. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar da. Hepinizi seviyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız Doruk'un TikTok'una yok.
Gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak gıt gıt gıt.
Ne TikTok diyorum işte.
Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak. Gel bir de beni ye.
Doruk'un TikTok'u diyorum pardon. Doruk'un YouTube, senin YouTube'un var mıydı?
Yok.
Ya kurmuştum bir tane video atmıştın ya, ona abone olsunlar.
Ya boş ver ya.
Olsunlar olsunlar. Belki gelişirsin.
Tamam altı beni etiketlersin.
Tamam adını söylersin sen video sonu, ben sana etiketlerim.
Tamam.
Evet videomuz bu kadar, dediğim gibi görüşürüz.